Merhaba arkadaşlar. Bugün okullarda yaşanan uzaktan eğitim gelişmesinin hepsini açıklayacağız. Haberlerini açıklayacağız. Vakaya göre de okul değerlendirmesini yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle şu haberimize bir dikkat çekelim. Hollanda'da okullar kapatıldı. Yaklaşık bir aylık tam kapanma ilan edildi. Peki Hollanda bizi ilgilendiriyor mu? Evet, Hollanda bizi ilgilendiriyor. Çünkü orada yaşanan vaka artışı bizi de etkiliyor. Aynı şekilde İngiltere'de yaşanan vaka artışı bizi de etkiliyor. Almanya'da yaşanan da etkiliyor. Çünkü Almanya'da yaşanan vaka artışında Almanya'da en çok uçuş yapan ülkelerden biri Türkiye. O nedenle Almanya'da Türkler çok olduğu için gidip gelme işi, e, uçaklar ile seferler çok yüksek şekilde oluyor. Yani bir günde çok sayıda sefer oluyor. Bu da vaka sayısının aslında bulaşmasını gösteriyor. Yani oradan gelen ülkeden kişiler bize bulaştırıyor, biz onlara bulaştırıyoruz. İşte yayılım bu şekilde artıyor. O nedenle orada yaşanan artışlar ve orada yaşanan kapanmalar da çok önemli bu konuda. Ee, baktığımızda okullar kapatıldı. İngiltere'de acil durum ilan edildi. Yani Avrupa'da durum çok kötü. Bizim ülkemizde de durum böyle olabilir. Yani sevinmememiz gerekiyor. Özellikle yılbaşı gecesi biliyorsunuz ki eğer ki herhangi bir tedbir alınmazsa, yasak gelmezse uzmanların da açıklamalarına göre yılbaşı gecesinde yayılım ciddi bir şekilde artabilir. Bunun artışıyla beraber maalesef yılbaşından sonrasında kötü bir girişle başlayabiliriz vaka sayısına göre. Yani bu da durumun hala kritik olduğunu gösteriyor. Baktığımızda on yedi bin kişiye vaka tanısı kondu. yüz yetmiş bir kişiden üzen haber geldi. Bu durum hala iyi değil. Yani dediğimiz gibi yılbaşı gecesinden sonra vaka sayısında ani artışlar yaşanabilir ki omikronun yayılımı çok daha artabilir. Bu da yeni bir artış, yeni bir artış trendini gösteriyor maalesef ki. E, son durum bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.